Merhabalar arkadaşlar, Coin Bulucu kanalına, yani sizlere ait olan kanala hepiniz hoş geldiniz. Bu yayınımızda sizlerle birlikte Alarko Holding'in çizimini yapacağız. Alark'ın geçmişten bugüne grafiklerini görmeye çalışacağız. Pencereye yaklaşmayacağız, uzaktan bakacağız. Yani ekranı uzaktan görmek suretiyle Alark'ın geçmişten bugüne ne yaptığını anlamaya çalışalım. Coin Bulucu'nun tarzını biliyorsunuz ve yakın vadeye gelmek suretiyle de ana hedeflerimizin ve ana destek bölgelerimizin nerelerden geçtiğini tespit etmeye çalışalım. Arkadaşlar, boğa piyasasında ana destek ve ana direnç bölgelerine göre hareket etmek lazım. Kısa vadede işlem yapmak doğru değil. Günlük çizeceğiniz, 4 saatlik çizeceğiniz grafikler size fake olarak çıkabilir. Yani bu hisse senetlerini yöneten robotlar bu vadelerde çok fazla fake hareketler yaparlar. Siz stop olursunuz. Sonrasında ise fiyat çok sert bir şekilde daha yüksek seviyelere gidebilir. O yüzden siz geçmişten bugüne ana destek ve ana direnç bölgelerinizi çizerseniz, en azından ana dirençte satmasanız dahi ana desteğe yakın yerlerde satmazsınız ve daha fazla yükselişlerle kazanç sağlarsınız. Şimdi arkadaşlar bakın, Alark ne yapmış? 2007 yılında piyasaya girdikten sonra 2008 yılında burada bir dip görüyoruz ve 2011-2016 yıllarında ise diğer dibimizi görüyoruz arkadaşlar. Sonra getiriyoruz, 2010 yılındaki zirve noktamıza yerleştiriyoruz. Yani biz burada nereye kadarını biliyoruz? Biz burada 2016 yılına kadar bu grafiğimizi biliyoruz. Bakın 2016 yılında en son trendimizin alt bandı test edildikten sonra güçlü bir yükseliş yapıyor ve sonrasında 2018 yıllarında tekrardan trendimizin alt bandı milimetrik olarak ne yapıyor arkadaşlar? Test ediliyor. Trendin alt bandının test edilmesiyle hedef nedir? Önce orta banttır. Bakın bu bölgede kırmızılıklar var, biraz oyalanıyor. Sonrasında ise hedef kanalın üst bandıdır. Milimetrik olarak kanalın üst bandına gittiğini görüyoruz. Şimdi arkadaşlar kanalın üst bandı kırılamamasıyla birlikte bakın ne beklenir zaten? Kanalın orta bandının, yani ortalama fiyatın geçtiği yeri destek olarak çalışması. Burada destek olarak çalışıyor. Kanalın üst bandı tekrardan 2020'nin Aralık aylarında test ediliyor ve ondan sonra 2021 yılı itibariyle de artık kanalımız kırılıyor ve Alarko Holding ana boğa yükselişine başlıyor. Yani 2007 yılından 2021 yılına kadar geçen 13-14 sene boyunca Alarko Holding her ne kadar yükseliyormuş gibi görünse de bu dalgalı hareketler bir yükseliş değildir arkadaşlar. Bunlar bu hisse senedinin robotları tarafından yapılan bir konsolidasyon hareketidir, bir bıktırma hareketidir, bir uzaklaştırma hareketidir veya bu hisse senedine yatırım yapan insanların al-sat yapmalarıyla kazanç sağlama hareketleridir. Ama ne yapıyor arkadaşlar? Bakın kanalı yukarı yönlü 2021 yılında kırmasıyla birlikte öngörülemez şekilde zirve seviyelere, daha yüksek seviyelere gidiyor. Bakın arkadaşlar burada kanalımızın en son test edildiği yer var.
2020'nin Ocak-Şubat aylarında. Sonrasında ise ne var arkadaşlar? Burada 2021 yılında, yani kanalın üst bandına çıktıktan sonra oluşturduğu bir yükseliş var. Sonrasında ise yine çok sert bir düşüş görüyoruz. Kanalımızın üst bandı burada retest edilseydi çok daha şık bir görüntü olurdu. Ancak robotlar ne yapıyor? Buranın dahi çizilme ihtimalinden dolayı, yani coin bulucu gibi kişilerin en dip seviyelerden alamaması adına kanalın dip noktasına getirmemek suretiyle fiyatı biraz daha yukarıdan alıyor ve daha yüksek seviyelere getiriyor. Ama coin bulucu bunu alamaz mı? Alır arkadaşlar. İlla buranın milimetrik olarak test edilmesine gerek yok. Yapmamız gereken her zaman şudur. Kanal kırıldı. Buranın retest edilmesi çok önemli bir kanal olması sebebiyle çok şık bir hareket olurdu. Yani buradaki kırmızı yerin test edilmesi, ama burayı test etmiyor diye bunu almayacağımız anlamına gelmez. Her zaman strateji kurmamız gerekir. Bakın bir düşen trend çizersiniz. Düşen trend ne zaman yukarı yönlü kırılırsa o zaman dersiniz ki artık buranın retest edilme olayı bitmiştir. Yükseliş trendi başlıyordur. Yani Alarko Holding 9 TL'nin üzerine atmasıyla birlikte aslında müthiş bir alım fırsatı veriyor arkadaşlar. Bakın bu kanalın kırılması zaten boğa piyasasına geçtiğini gösteriyor. 14 yıllık bir kanal kırılıyor. Sonrasında bu düşen trendin yukarı yönlü 9 TL'nin üzerinde atılmasıyla hareketliliğin içine gireceğimizin mesajı zaten bize veriliyor arkadaşlar. Bunları bilmeden bu piyasalarda para kazanmak veya maksimum parayı kazanmak neredeyse imkansız arkadaşlar. O yüzden lütfen finansal okuryazarlığınızı coin bulucuyla birlikte geliştirin. Kendi çizimlerinizi kendiniz yapın. Şimdi neyden bahsettik? Kanalın üst bandına geldiğimiz son noktayı, kanal kırıldıktan sonra ise yaptığımız zirve noktayı. Buraları niye belirliyoruz? Bakın buradan sonra da sert düşüş var ve bu bizim son artık kanalın üst bandını test ettiğimiz zaman dilimi. Bu da kırdıktan sonraki son düşüşümüz arkadaşlar. Bu iki tane zirve bölge son derece önemli direnç bölgeleri olarak karşınıza çıkacaktır. Bakın bu bölgeleri çizdiğimiz zaman, yani iki tane zirveyi birleştirdiğimiz zaman bizim karşımıza yıllar sonra 2023 yılının bu konsolidasyon hareketi, yani seçim hareketliliği olduğu dönemde herkesin boğa bitti, ayıya mı geçtik dediği noktada aslında ayıya falan geçilme yoktu arkadaşlar. Sadece bu kadar büyük yükselişin bir düşüş hareketi, bir konsolidasyon hareketi, daha fazla yükselebilmek için yapmış olduğu burada bir konsolidasyon hareketi vardı. Bu çizimleri bilen coin bulucu ve bunun gibi kişiler veya coin bulucu üyeleri buralarda sakin bir şekilde beklediler. Trendlerin üzerinde majör planda olmamız sebebiyle yönün yukarı olacağını biliyorlardı arkadaşlar. Hiç stres yapmadan kaldığımız yerden yolumuza devam edeceğiz inşallah. Bundan sonrasında ise yine bu çizimlere göre hareket etmek suretiyle hiçbir fake hareket içerisinde kalmamaya çalışacağız. Bakın arkadaşlar, Bu bizim ne? Artık burada çizmiş olduğumuz, bunu sarı yapalım. Bakın bu sarı yükselen trendimiz bizim Alarko Holding'de ana yükseliş trendimizdir. Yani eskiden direnç olarak karşımıza çıkan bu bölge aşılmasıyla birlikte bakın önemli destek olarak karşımıza çıkıyor. Ben buraların tekrardan test edilmeyeceğini, edilse dahi çok daha uzun vadede, yani belki bu yılın sonlarına doğru test edilebileceğini, o seviyelerin de daha yüksek seviyeler olabileceğini düşünüyorum. Şimdi buraları artık test etti. Tekrardan burayı test edip de kimseye al fırsatı vermeyeceğini düşünüyorum. Bizim Alarko Holding'de önemli destek bölgemiz bu saatten sonra daha önce kırmış olduğu 88 TL civarlarıdır. Yani 88 TL'nin altında Alarko Holding olmadıkça hedefi çok daha yüksek seviyeler olacaktır. Benim Alarko Holding'deki beklentim 250-300 TL civarlarına kadar orta ve uzun vadede gitmesidir arkadaşlar. Ancak kısa vade içerisinde 150 TL'ler Alarko Holding'de yakın hedef olarak gözükmektedir arkadaşlar. Bakın burada siz ne yapacaksınız? Günlüğe geleceksiniz. Artık majördeki görüntüleri gördünüz. Artık orta bandımızda, yani eski zirve bandımızda geçilmesiyle birlikte 88-90 TL'ler önemli bir düşüş gelmesi halinde ana destek bölgesi olarak çalışacak. Ancak boğa mı ayı mı diye ayrım yaptığımız noktada bu sarı trendin altında olmadıkça Alarko Holding hala boğa piyasasındadır diye söyleyeceğiz. Burada ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Bakın fiyatın içine giriyorsunuz. Fiyatın içine girmek suretiyle de bir yükselen trend çizeceksiniz. Bu yükselen trend aşağı yönlü kırılmadıkça Alarko Holding yoluna kaldığı yerden devam edecek diyeceksiniz. Bakın aradaki marj açılmış durumda. Yine 90 TL'ler civarını göstermektedir. Bu fiyatlar sizin açınızdan çok daha dip fiyatlarsa, yani daha yüksek yerlerden siz maliyetlendiyseniz o zaman ne yapacaksınız arkadaşlar? Biraz daha fiyatın içine gireceksiniz. Bu sefer de buradan çizeceksiniz. Bu fiyatlar da, yani burada gördüğümüz 93 TL'lerde size çok uzak yerler ve hiç kaybetmek istemiyorsanız biraz daha fiyatın içine girip bu çizimleri yapacaksınız. Daha da içine gireceğimiz bir durum kalmadı arkadaşlar. Yani boğa piyasasında bir saatlik grafiklerin çizilmesi de kesinlikle doğru değildir. Bakın 100 TL'ler bizim Alarko Holding'in düşüş sergilemesi halinde önemli destek yerimizdir. 100 TL'lerin kırılmasıyla ikinci trend seviyemize geliriz. 95 TL'ler, oranın da kırılmasıyla ne yaparız arkadaşlar? 88 TL'lere kadar düşmesini bekleriz. Bizim şu andaki Alarko Holding'deki destek seviyemiz 100 TL. 100 TL'nin altına gelmedikçe yükselişlere kaldığınız yerden devam edin arkadaşlar. Fiyatların nerelere gidebileceğini kesinlikle hiç kimse bilemez, öngöremez. Sadece bir strateji oluşturacaksınız. Bu stratejiye göre de kaldığınız yerden yolunuza devam edeceksiniz. 100 TL'nin üzerinde Alarko Holding teknik manada hala çok ucuzdur. Gideceği çok yeri vardır.
Ancak bu trendin altına gelmesiyle ne olur arkadaşlar? Bizim açımızdan pahalılaşmaya başlar. Çünkü niye? Bir alttaki trende düşme ihtimali yüksek olur. O yüzden bu yükselen minördeki trend 100 TL aşağı yönlü kırılmadıkça Alarko Holding'in ilk geleceği yer 150 TL civarıdır. Sakince bekleyip hedefine ulaşmasını beklemek lazım. Ancak orta ve uzun vadede Alarko Holding'in 300 TL gibi bir hedefi vardır arkadaşlar. 200 TL'ler yine önemli direnç bölgesi olarak çıkacaktır. 250 TL civarlarına kadar, 300 TL civarlarına kadar gidebileceğini düşünüyorum. Önü açıktır arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Lütfen kanala abone olmayı unutmayalım. Arkadaşlar yayınları izliyorsunuz ancak abone olma oranları çok düşük. Bu konu hakkında lütfen hassasiyet gösterelim. Hepinize bol kazançlar diliyorum.